Evet, gerçekten de büyük bir izdiham var bugün. Çünkü bugün son gün ve bu son günde bu kadar büyük bir kalabalığın da olması ilginç. Bakalım. Merhaba değerli izleyenler. Biliyorsunuz kayıt işlemi bugün sona eriyor. Bugün 2 Nisan ve saat 16 itibariyle artık kayıt yaptıramazsınız Avrupa'daki seçmenler için. Çağrılar yapılıyor ve bu son gün vesilesiyle arkamda görüyorsunuz. Şu anda ben Almanya'daki Köln Başkonsolosluğu'nun önündeyim. Konsolosluğun önünde görüyorsunuz kuyruk var. Çünkü kayıtlarını son güne bırakan vatandaşlar bugün bir yığılma yapıyor ve şu anda gördüğünüz gibi belki de yüzlerce vatandaş kayıt yaptırmak için burada bulunuyor ve saat 16'da sona erecek. Acaba 16'ya kadar biter mi bilmiyorum ama yüzlerce insan da zaten şu anda içeride kuyrukta baktığımız zaman 16'da kapılar kapatılacak mı yoksa bu dışarıda kalan insanlar da içeri alınacak mı onu bilmiyoruz. Şimdi vatandaşlara soralım bakalım tercihleri ne olacak, hep birlikte izleyelim. Merhabalar, kolay gelsin. Niye son güne bıraktınız kayıt işlemlerinizi?
Çalışıyoruz, o yüzden biz emekçi insanlarız.
Peki tercihiniz ne olacak? Var mı rengi belli mi?
Kesinlikle belli. Cumhur İttifakı tabii ki.
Peki. Sizin tercihiniz belli mi? Merhabalar. Sizin tercihiniz belli mi?
Belli tabii ki.
Söyler misiniz?
Yok.
Niye insanlar söylemek istemiyor onu da anlamıyorum.
Ben söyleyeyim, bana sorun, ben söyleyeyim.
Buyurun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Her şey için. Daha ne deden söyleyeyim ki? Saymakla bitmez onun için.
Peki, teşekkürler.
Ben Kılıçdaroğlu'na kesinlikle.
Siz neden Kılıçdaroğlu?
Ya artık 20 sene doldu. Yani bir değişiklik şart Türkiye'ye.
Uyuyorsunuz. <laughs> Sizin?
Bir oy HDP, bir oy Kılıçdaroğlu.
Tamam. Teşekkürler.
Değişim zamanı.
İlginç bir cevap.
Devlet, devlet.
Peki.
Vatanımız için hayırlısı olsun. Aynı şekilde vatan için hayırlı olsun.
Sizin rengi belli mi?
Renk her zaman bellidir ama vatan için hangisi hayırlıysa o nasip olsun.
Hangisi hayırlı?
Kişiye göre değişir.
Peki, kolay gelsin. Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Sizin oyunuzun rengi belli mi yoksa?
Ben maalesef veremiyorum. Sadece kızımı desteklerim.
Peki o zaman sizin var mı bir düşünceniz?
Var bir düşüncem ama tam belli değil, bakalım.
Peki, kararsız diyelim. <laughs> Sizin renk belli mi? Kime oy vereceğiniz?
Buna değişmekten yanayız. Bunu götüreceğiz, göndereceğiz yani temennimiz olur.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim, sizin oyunuzun rengi belli mi?
Belli tabii. Kendimize kalsın o.
Kendinize kalsın. Peki. Merhabalar.
Merhaba.
Sizin oyunuzun rengi belli mi?
AK Parti'ye veriyoruz biz.
Siz?
Cumhur İttifakı'na inşallah.
Cumhur İttifakı.
Akraba mısınız?
Yok, değiliz.
Öyle mi? Peki.
Değiliz.
Teşekkürler. Merhabalar. Oyunuzun rengi belli mi? Belirtmek ister misiniz?
Buyur.
Oyunuzun rengi belli mi?
Belli. AK Parti. Reis.
Merhabalar. Sizin oyunuzun rengi belli mi?
Tabii ki.
Kime oy vereceksiniz?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Yani bu soru şimdi size hiç yakışmadı.
Herkes soruyor, niye yakışmadı?
Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu bir cümleyi bile kuramayan bir insana nasıl ben oy verebilirim? Nasıl güvenebilirim?
Sayın Kılıçdaroğlu bir cümle kuramıyor ya da.
Kuramıyor maalesef. Yani maalesef kuramıyor. Kuruyor mu?
Ya bu yüzden konuşma tarzı.
Konuşma tarzı ve güven denen bir şey yok. Nasıl ben Kılıçdaroğlu'na oyumu verebilirim?
Peki diğer adaylar?
Diğer adaylar zaten 20 sene göstermiş.
Sizin oyunuzun rengi belli mi?
Benim oyumun rengi Yeşil ve Sol Parti'den.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olarak kime vereceksiniz?
HDP ne derse ona veririz.
Peki teşekkürler, kolay gelsin. Sizin oyunuzun rengi belli mi? Sizin oyunuzun rengi belli mi?
O bende kalsın.
Peki merhabalar.
Merhaba.
Var mı kafanızda oy verebileceğiniz netleşen bir parti?
Henüz değil, daha vaktimiz var.
Kararsız mısınız şu anda?
Ha, şu anda kararsız. Öyle değil.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sizin var mı şu anda netleşen bir vereceğiniz bir parti ya da bir Cumhurbaşkanı adayı?
Tabii ki Erdoğan.
Peki kolay gelsin. Beyefendi yüzünü saklamış. <laughs> Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sizin var mı netleşen?
Evet var. Recep Tayyip Erdoğan milletvekili seçiminde MHP.
Peki kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gençler sizin var mı kafanızda netleşen bir adayınız?
Var da o bize kalsın.
Siz de. Siz herhalde ilk defa oy kullanacaksınız değil mi?
Aynen.
Heyecanlı mısınız?
Değilim. Bekliyoruz.
<laughs> Peki kolay gelsin. Merhaba.
Erdoğan'a. Merhaba.
Erdoğan.
Erdoğan.
Kolay gelsin. Merhabalar beyefendi. Sizin var mı netleşen bir oy verebileceğiniz ya da Öyle mi?
O bende kalsın. O bende kalsın.
Peki.
Ama var.
Peki. Sizin?
Ben de kalsın, söylemeyeceğim.
Bu da iyi bir merhabalar.
Merhabalar.
Sizin var mı netleşen?
Net.
Kafanızda.
Reis.
Reis. Neden reis?
Reisten başka yok.
Kaç kez oy veriyorsunuz?
göremiyorum. Efendim?
Kaç dönem oy veriyorsunuz?
Kaç dönemdir? Bu ilk baştan sona kadar devam.
Bundan sonra da devam.
Aynen.
Peki kolay gelsin. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizin var mı netleşen?
AK Parti.
AK Parti. Merhabalar.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Netleşen bir şeyiniz var mı sizin? Bir parti ya da Cumhurbaşkanı adayı.
Her zamanki şeyimiz sabit zaten. Recep Tayyip Erdoğan.
Peki kolay gelsin. Oyunuzun rengini belirtmek ister misiniz?
Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye vereceğim anladın ya, sormadım.
Yo, herkese soruyorum. Sadece siz kafanızı eğdiğiniz için ben ne diyeyim size <laughs> yani. Belki de konuşmak istemezsiniz diye sorayım o zaman.
Niye konuşmayalım ya? Konuşalım ya.
Neden AK Parti'ye veriyorsunuz soralım o zaman.
Abi şu an için yani şöyle söyleyeyim. Altılı masa tamamen altılı çocuk gibi geliyor.
Merhabalar. Sizin Öyle mi?
Ben oy kullanacağım.
Siz kullanacaksınız.
Ben oy kullanacağım. Ben yeni geldim de 3 ay oldu buraya geleli. İlk defa oy kullanacağım burada. Biz bir şeyleri değiştirmeyi düşünüyoruz bakalım da. Çünkü ben biliyorum Türkiye'de ne yaşadığımı. 26 sene orada yaşadım, orada okudum, orada çalıştım. O yüzden oradaki arkadaşlarım, kardeşim için, ailem için bir şeyler yapacağız bakalım. Diyeyim yani.
Değişim istiyorsunuz.
Görelim diyorum.
Hı, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizin var mı?
Erdoğan. İnşallah Erdoğan kazanacak.
Evet, Erdoğan. Reis.
Ben yorum yapmıyorum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Askeri personel eşiyim.
Evet.
Alman vatandaşıyım. Göç ettim. Türkiye'nin geleceği için herkes özgürce içinde ne varsa oyunu kullanacak inşallah.
Peki tercihiniz mevcut hükümet mi yoksa yeni bir değişim mi istiyorsunuz?
Tercihimiz mevcut hükümet tabii ki de.
Peki. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar. Oyunuzun rengi belli mi? Eğer sakıncası yoksa.
Belli tabii, Tayyip Erdoğan'a.
Belli değil yani. O yüzden soruyoruz ya. <laughs> Sizin?
Belli. Merhaba.
Sizin oyunuzun rengi?
Rengi belli.
Belli ama biz bilmiyoruz.
Bize saklı kalsın.
Peki.
Evet.
Sizin?
Bize belli.
Ama size göre belli. Biz bilmiyoruz. Kamuoyu bilmiyor. O yüzden anket gibi bir şey yaptık.
Seçeceğiz yani, seçimimizi yaptık.
Peki. Teşekkür ederim. Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Söyleyebilirim.
<laughs> Söyleyin.
Tabii ki de AK Parti'ye.
Kolay gelsin. Beyefendi, siz oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Daha belli değil ama kesinlikle AK Parti değil.
Daha belli değil ama kesinlikle AK Parti değil. İlginç bir cevaptı bu da.
Yani CHP vereceğim büyük ihtimal.
Peki. Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba.
Oyunuzun rengi belli mi?
Tabii.
Kim?
Reis.
Hangi reis?
Büyük reis.
<laughs> Peki.
Uzun boy.
Aynen, aynen.
Sizin?
Erdoğan.
Önce sen konuş.
Önce size.
Buyurun.
Sizin oyunuzun rengi belli mi?
Belli.
Kime?
Yeşil Sol Parti.
Peki. Kolay gelsin. Cumhurbaşkanı adayı konusunda hangi Cumhurbaşkanı adayına vereceksiniz? Yani parti olarak Yeşil Sol Parti.
Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti'nin desteklediği aday kimse son anda karar veriyor.
Politik bir cevap. Teşekkürler.
Ben de aynı şekilde.
Eyvallah.
Erdoğan.
Peki sizin? Hangi Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Merhabalar.
Merhaba.
Siz hangi partiye vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti abi. Reise. AK Parti.
Siz?
AK Parti.
Kolay gelsin. Oyunuzun rengi belli mi?
Çok belli. Çok belli.
Çok mu belli?
Çok belli.
Mesela?
Bizim reisimiz varken başkasını düşünemeyiz biz.
Sizler?
Biz reisten yanayız.
Eyvallah. Kolay gelsin. Oyunuzun rengi belli mi beyefendi?
Bellidir.
Hangisi?
Bu bende kalsın.
Söyle ne sende kalacak.
Lanma kardeşim. AK Parti.
Peki yani kalmasına gerek yok. Legal bir şey. <laughs> Yasak bir şey değil. Sizin?
Ben de söylemeyeceğim oyumu. Bende kalsın.
Peki. Saygı.
Aynen.
Eyvallah. Sizin belli mi?
Benim tabii ki belli. Türkiye'mizin birliği beraberliği için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a.
Siz?
AK Parti.
Siz beyefendi. Oyunuzun rengi belli.
Ben CHP.
Sen söyleyeceksin biz AK Parti'ye.
Peki.
Teşekkür ederim.
Oy kullanma hakkım yok maalesef.
Hiç kesmeyeceğim. Hepsini olduğu gibi Bakarsınız.
YouTube'dan bakalım bunu. Teşekkür ederiz.
Oy kullanma hakkım yok.
Oy kullanma hakkınız yok. Neden sıradasınız? Yardımcı oluyor sizler. Kim Siz?
Ben AK Parti'ye.
Peki.
Hanımefendi de gönülden oy kullanacak AK Parti'ye.
Ben 2009 yılından beri AK Parti'yi seçiyorum ve yine seçeceğim.
Peki.
Değişim istemiyorsunuz. Devam
Ya şu anlık istemiyorum.
Değişim istiyoruz da PKK'lılara gidene kadar oy AK Parti'ye gitsin istiyoruz.
PKK'lar girmiyor ki.
He?
PKK'lar.
Evet. Senin bugün CHP'li dediğin adamlar hepsi PKK'lı. Bunu görmemek için ya at gözlüğü kullanmış olmanız lazım ya da dünyadan haberiniz olmaması lazım.
Yani bütün CHP'liler PKK'lı olmuş.
Evet, aynen öyle diyorum.
Yok
Yok öyle diyorum. Öyle diyorum.
İyi bir şey duydum.
Ben kendim Bodrum'da yaşıyorum. Hanım da Bodrum'da yaşıyoruz. Nerede ipi kopu kopmuşlar hepsi gelmiş oraya. Neyse ya boş ver.
Bence de çok konuşmayın.
Evet.
Her şey ortada zaten. Her şey ortada.
Niye mikrofonu Mikrofonu
Herkes her şeyi görüyor.
Yorum yapacaksan mikrofonu uzatma o zaman.
Niye mikrofonu çekiyorsunuz o zaman?
Senin duymak istediğini mi söyleyelim?
Bir saniye. Ben konuştuğum zaman mikrofonu...
siz,
Yok yok. Bir saniye. Ben konuştuğum zaman mikrofonu kendime doğru çekmem gerekiyor ki benim sesim de gitsin.
Tamam.
O yüzden yoksa sizden saklıyorum.
Eğer duymak istediğin başka bir şey varsa söyleyeyim sana.
Yok, bu mikrofon böyle de ses alır yani.
Evet tamam.
Hiç kapatmıyorum farkındaysanız arada vermiyorum.
Bence sen bunu yayınlamayacaksın.
Bence bunu yayınlayacağım.
İnşallah.
Böyle şey sansür yok yani.
Ben de AK Parti'ye oy veriyorum. Gönülden veriyorum. İnanarak da veriyorum. Bu kadar.
Peki.
Aynen AK Parti'yle yola devam. Durmak yok.
Peki.
Devam.
Sizin?
AK Parti.
Tayyip Baba.
Sizin oy renginiz belli mi?
Belli. Ama bana kalsın.
Gizli diyor. Politik bir cevap siz.
Bizim de belli.
Sizin belli mi? Genç olarak herhalde ilk defa mı kullanıyorsunuz oylarınızı yoksa? Öyle mi? Siz kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Allah bilir.
Peki. Sizin belli mi oy rengi?
Belli tabii.
Kim?
HDP.
Yani Yeşil Sol.
Yeşil Sol, evet.
Sizin? Yeşil Sol.
Yeşil Sol.
Yeşil Sol.
Sizin oyunuzun rengi belli mi?
Yeşil Sol.
Yeşil Sol.
Kolay gelsin. Sizin oyunuzun rengi belli mi?
Belli.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Sizin oyunuzun rengi belli mi?
Bellidir.
Kim?
Cumhurbaşkanlığı olarak
İkisi de Cumhurbaşkanlığına kim vereceksiniz? Parti olarak hangi partiye oy vereceksiniz?
Kemal Kılıçlar ve Yeşiller Sol Parti.
Siz?
Kemal Kılıçdaroğlu ve Yeşil Sol Parti.
Sizin belli mi?
Kime röportaj yapıyorsunuz?
Sizinle yapıyorum.
Kime yapıyorsunuz? Ne? YouTuber mısınız?
YouTube.
Benim kararım belli değil.
Peki. Sizin belli mi kararınız?
Kemal Kılıçdaroğlu ve Sol Parti'ye vereceğiz.
Sizin kararınız belli mi?
Kemal Kılıçdaroğlu ve Sol Parti.
Peki, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok kalabalık. Yani grup grup geliyor insanlar. Şimdi burada ankette gördüğünüz gibi belki de büyük bir kısım AKP'li olarak işte oy vereceğiz gibi göründü. Buradaki insanlar grup olarak arabalarla, otobüslerle bölge bölge geldiği için yani bu anket, ben bunu kesmeden yayınlayacağım. Bunu izleyenler sanırsam şunu sanacaklar. Aa, o zaman Avrupa'daki herkes AKP mi oy veriyor? Ama ilginç bir istatistik ortaya çıktı. Yani burada yüzlerce insana sorduk ve buradaki insanların büyük bir kısmı AKP'yi tercih ettiğini söylediler. Bakalım gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz.